Merhaba arkadaşlar. Bugün Leonardit'ten hümik asit, fulvik asit yapımını inşallah anlatmaya çalışacağım. Atlanan bazı konular var. Bunlara da değineceğim. Arkadaşlar öncelikle 9 litre suyumuz, bu tatlı su olabilir, kuyu suyu olabilir veyahut da dinlendirilmiş şebeke suyu da olabilir. Ama şebeke suyunda klor olduğu için bizim Leonarditimizin içerisinde bulunan organizmaları, organik maddeleri bozabilme durumu olduğu için o yüzden biz klorlu su kullanmıyoruz. Yani direkt çeşme suyunu kullanmıyoruz ama çeşme suyunu da bekletebiliriz. Burada bu ayrıntıyı unutmayalım. Kuyu suyu olursa sıkıntı yok. Klor olmaz biliyorsunuz orada. Veyahut da satın aldığımız hazır sularda da klor olmaz. 9 litre bu şekilde anlatmış olduğum şekilde bir su ihtiyacımız var. Bu 8 litre suya şu şekilde göstereyim. 140 gram 140 gram potasyum hidroksit. Yani bu potasyum hidroksit nedir? Kostik bir madde, çözücü bir madde, asitli bir madde. Bu suya karıştırdığımız zaman elimizdeki leonarditi daha çabuk zamanda sıvılaştırmaya yarayacaktır. Tabii ki suyumuz da bu arada su sıcaklığımızı 50-60 derece arasına getirebilirsek daha iyi çözünme olacaktır. Leonarditimiz daha iyi çözünecektir. Soğuk suyla da yapılabilir fakat çözünmenin hızlanması adına 50-60 dereceye kadar ısıtabiliriz. 60 derece üzerindeki su sıcaklığı leonarditimizin içerisindeki canlılığı öldüreceğinden 60 derecenin üzerindeki sıcaklıkları tavsiye etmiyorum. Bu potasyum hidroksit asitli olduğu için elimize bir eldiven giymemiz uygun olacaktır. Ve bu suya karıştırdığımız zaman bu sudan çıkacak asidi ciğerlerimize çekmememiz lazım. Bunlar önemli konular arkadaşlar. Şimdi 9 litre 60 derece sıcaklıktaki suyumuzun içerisine kontrollü bir şekilde potasyum hidroksitimizi boşaltıyoruz. Daha önceden bakınız bu şekilde bir ses duyacaksınız. Suyun sıcaklığıyla da beraber çözünme hızlı olacaktır. Dediğim gibi burada potasyum hidroksitimizi hemen hidroksitimizi şöyle bir karıştıralım suyumuzun içerisinde. Zaten hemen bakınız o yapıdan eser kalmadı. Suyla tamamen karıştı. Şu anda tehlikesi kalmadı ama buradan çıkan buharı solumamaya çalışalım. Biraz uzağında duralım bu suyun.
Bu şekilde karıştırmaya devam edelim biraz. Evet, elimizde de arkadaşlar Leonarditimiz organik madde açısından yüksek olmasına dikkat edelim. Bu da 1400 kilogram. Yani 1 kilo 400 gram. 1 kilogram 400, 1 kilo 400 gram Leonardite 140 gram potasyum hidroksit arkadaşlar ve 9 litre su, bunları karıştıracağız. Yani elimizdeki Leonardit'in onda biri kadar potasyum hidroksit dökmüş olduk. Arkadaşlar bunu kontrollü bir şekilde ağır ağır dökerek, şimdi buradaki şey asiti dökmemiz bunun daha çabuk çözülmesi suda. Ağır ağır suyumuzu boşaltarak, bakınız hemen rengi zaten simsiyah oldu. Az bir şey boşaltmamıza rağmen simsiyah bir renge kavuştu. Benim kullandığım Leonardit organik maddesi %65, %70 civarında. Fulvik hümik asit %45, %55, %60 civarında bir değer sunuyor. Yani piyasada bulunan kaliteli Leonarditlerden. Yani daha ucuz Leonarditler de var. Ama ben biraz daha pahalısı olsun dedim. Arkadaşlar bu 9 litre çok az gibi gelebilir bize ama bu 9 litre inanın birçok işimize yarayacak. Bu 9 litreyi ne kadar yere kullanabiliriz diye soracak olursak, bunu arkadaşlar suyu tabii ki damlamamızdan verebiliriz. Damlamamızdan verirken de 1 ton suya 1 ton suya 1 litre bu çözeltiden koyarak 1 dekar, yani 1000 metrekare alana verebiliriz. Tabii ki bunu daha az alana da verebiliriz. Bu kadar 1 litreyi 500 metrekareye de verebiliriz. 200 metrekareye de verebiliriz. Hiçbir sıkıntı olmaz. Ama dediğim gibi 1000 metrekareye kadar, 1 dekar alana kadar verebiliriz arkadaşlar. Bunu da unutmayalım. Bir de bunun arkadaşlar bu en az 2 gün bu şekilde arada arada gelip karıştıracağız. 2 günde dinlenmesi gerekiyor. Ha, bu asitin içerisinde bu ne kadar durursa, ne kadar fazla durursa Leonarditimiz o kadar fazla çözünecektir. Bunun içerisinde ne kadar eritirsek eritelim, içerisinde belli küçük küçük de olsa Leonarditimizden parçacıklar kalacaktır. Bu parçacıklar damlama borularımızı tıkayabilir. O yüzden bu tıkanmalara sebebiyet vermemek için 3-4 gün bunu beklettikten sonra, karıştırdıktan sonra bunu süzüp damlamamızdan verebiliriz. Dediğimiz gibi bunun 1 litresini 1000 metrekare alana verebiliriz. Daha az bir metrekareye de verebiliriz. Hiçbir sıkıntı olmaz. Bu ne gibi fayda sağlayacak? Öncelikle bitki köklerimizin kılcal köklerini teşvik edecek, güçlenmesini teşvik edici bir forma dönüşecek. Toprağımızın daha çok su tutma kapasitesini artıracak. Bitkimizin besin maddelerini almasında, köklerinin alımında yardımcı olacak. Yani üzerinden toprağa vermiş olduğumuz gübreleri daha faydalı şekilde bitkilerimizin kullanmasına yarayacak. Birçok etkisi var arkadaşlar. Bunların hepsini tek tek söylememize gerek yok. Bunu zaten araştırdığınız zaman bulabilirsiniz. Hemen şöyle bir kıvamına bakalım. Tabii ki altta henüz erimemiş olan leonarditimiz var. Şöyle bir kıvamını göstermek adına. Altında erimemiş olan var ama yüzeysel olarak baktığımız zaman simsiyah bir suya sahip. Arkadaşlar çok değerli organik bir karışımdır bu. Yani toprağımıza çok faydalı olacağını düşündüğümüz şeylerden. Bunu yaparsak, kullanırsak çok faydasını göreceğimizi ümit ediyorum. Bu yıl ben 1 litresini, bunun 1 litresini 200 metrekare yerde, hatta 50 metrekare yerim var. Oralarda kullandım. Sıkıntısını görmedim, ekstrasını gördüm arkadaşlar. Yani kullanmanızı tavsiye ediyorum. İmkan olan arkadaşlar kullansınlar. Yalnız Leonardit'in kalitelisini almalarını tavsiye ediyorum. Ucuz olanlarını almalarını tavsiye etmiyorum. Bugün de bizden bu kadar. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.